Ne olmuş lan buna?
Otur, yastığı bozma Osman, otur.
Ne oldu abi, yoksa bir şey mi?
İçiyorum.
Gitti.
Bu bana olan kira borcunuz, bu önümüzdeki yılın kirası, bu binaya verdiğiniz zarar için, bu çalınan balıklar, bu dikenli tel için yaptığımız masraf, bu da şey, Şemistan'a olan borcunuz. Evet. Hayret. Bir tane arttı. Bununla ne yapacağız?
Ver lan şundan.
Ulan seviyorum bu aleti. Neyse.
Eline sağlık.
Ondan sonra abicim nasıl hastayım ama manitaya biliyor musun? Bir gün açılmaya karar verdim buna. Karşısında beni görünce bir ciyakladı, korkudan tezgahın üstüne zıpladı.
Hadi bakalım. Bunlar da benden.
Vay be. Oh.
Canım çok acıkmış. Afiyet olsun.
Ben de babasından istemeye karar verdim. Babası da kürekle saldırdı üstüme amına koyayım. Bu sefer kaçırmaya karar verdim ben de kızı. Çünkü neden? Pis aşığım.
Ulan ne adamsın.
Gece bir girdim mutfaktan. Her yer fare kapanı amına koyayım. Çok bozuldum. Ben de normal fare manita kovalamaya karar verdim.
Mecburen sıçanlığa geri döndü tabii lavuk. <laughs>
Siktir lan yavşak.
Ben de bu akşamın şerefine size küçük bir konser vereyim artık.
Sakın ha. Sesli mi vereceksin?
Yok artık.
Ay.
Sanat neden ilerlemiyor? İlerlemez. Çünkü insanda, sanatçıda şevk bırakmıyorsun.
Şey çal. Aman bre deryalar.
Parasına da, manitasına da.
Aa, bunlar benim tüpler mi be?
Bu ne lan? Bu nerenin manyağı?
Şenol!
Hepiniz gebereceksiniz! Neyin peşindesin Allah manyağı? Hepiniz ölü! Lan! Ne ayaksın lan sen? Sen bu çocukları sahipsiz mi sandın lan?
Yürü dede.
Lütfen Tonguç. Yok yok, Allah aşkına sen bana. Yok yok. E, tamam o zaman iki çevireyim.
Pislik.